Merhaba arkadaşlar, Patik Deryası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çeyizlerde olmazsa olmaz güzel patiklerimi göstereceğim. Çeyiz serme nasıl olur onu göstereceğim. Böyle çeyizlerinizde güzel görünmesi için şöyle güzel güzel sersek ne kadar güzel çeyizi var derler. <laughs> Çeyizde olmazsa olmaz arkadaşlar böyle. Güzel patiklerimiz. Yöresel patiklerimiz var. Hep beraber bunları öğreneceğiz inşallah. Hep beraber yapacağız inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Çok memnun olurum. Ve bu güzel patikleri hep beraber yapalım istiyorum. Hangi modeli isterseniz onu öğretirim arkadaşlar. Almak isteyenler Instagram Patik Deryası'ndan yazabilir, mesaj atabilir arkadaşlar. Yapmak isteyenlerle beraber yaparız, öreriz. Almak isteyenler alabilir. Evet, güzel modellerim var. Değişik. Genç kızların çeyizinde olmazsa olmaz. Hepimizin çeyizinde vardı bunlar. Hiçbir zaman modası geçmiyor. Bakın çeşit çeşit, renk renk. Olmazsa olmaz. Beşşiş patiklerimiz, çoraplarımız.
El emeği göz nurudur arkadaşlar. Bu modellerimi tek tek çalışmak istiyorum. Örmeyen, öğrenmeyen kalmasın istiyorum. Hep beraber yapalım arkadaşlar bunları. 5 şiş. 2 şiş de var ama bunlar 5 şiş. İsteyene 2 şiş de öğretirim. 5 şiş de öğretirim. Yorum bölümüne düşüncelerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Boncuklu patiklerim de var. İşlemeli. Böyle üzeri işlemeli de var. Bu patiğimin yapılışı videosu var arkadaşlar. Diğer videolarımda bakabilirsiniz. Her renk çeşit çeşit. Arkadaşlar, işlerimiz böyle. Instagram'da Patik Deryası, Facebook'ta Patik Deryası ve YouTube'da da Patik Deryası olarak sizlerle beraberim. Herhangi bir sorunuz, isteğiniz olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni de yapmayı ihmal etmezseniz beni çok memnun edersiniz. Ayrıca abone olursanız orada zil fotoğrafı var. Zile de tıklarsanız benim her paylaşım yaptığımda anında siz de haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.